Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam kıvamında, görüntüsüyle rengarenk, şahane bir bardak tatlısı hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifi için bir karıştırma kabına 3 adet yumurta sarısı, yarım su bardağı şeker ve bir paket vanilyayı alalım, iyicene karıştıralım. Sonra 3 yemek kaşığı unu da ilave edelim ve bir miktar daha karıştıralım. Son olarak 1 su bardağı sıcak sütü de döküp iyicene karıştıralım ve hazırladığımız karışımı bir tencerenin içerisine dökelim. Tencereyi ocağın üzerine alalım ve bırakmadan sürekli karıştırarak koyu kıvam almasını sağlayalım. Ve sonra altını kapatalım. Ocaktan aldığımız tatlıyı bir kasenin içerisine dökelim ve üzerine bir streç folyo kapatıp soğumaya bırakalım. Bir paket kutu kremayı bir küçük kabın içerisine alalım ve köpürtelim. Eğer büyük bir kapta çırparsanız her yere sıçrar. Sonra hazırlayıp soğumaya bıraktığımız kremayı bir kaba alalım ve bir mikser yardımıyla iyicene çırpalım. Ve köpürttüğümüz kutu kremayı içerisine azar azar ekleyelim. Üstünü süslemek için bir miktarını ayıralım. Hazırladığımız kremayı 3 eşit kaseye ayıralım ve her bir kaseye ayrı renk gıda boyası ilave edelim. Ben kırmızı, sarı ve mavi renkleri kullandım. İstediğiniz, tercih ettiğiniz renkleri kullanabilirsiniz.
Her bir kasedeki tatlıyı azar azar bardaklara yerleştirelim. Renkli bir görüntü elde etmek için. Gerçekten görüntüsüyle muhteşem, tadı ayrı lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer gelecek olan diğer renkli tariflerimi de görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.